Merhabalar, ben Ruti Cemal. Yıllarca eğitim sektöründe keyifle hizmet verdim. Sonrasında gayrimenkul danışmanlığında kurumsal yapısıyla bir numara olan ve sektörün en güvenilir ve gözde markası REMAX ile çalışmaya karar verdim. Yaşam alanlarını doğru seçmenin hayatımızda kritik derecede önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kararı alırken insanlara danışmanlık yapmak bana gerçekten büyük heyecan, mutluluk ve keyif veriyor. REMAX Network ağı destek ekibi eğitimleri ile bizim en güçlü yanımız. Bu arada en başarılı ofislerden biri olan REMAX Cadde Ofisi her anlamda her zaman yanımızda. Broker'ımız sevgili Özgür Günal gerek verdiği eğitim, gerek çözüm odaklı yaklaşımıyla danışman koçumuz, ofis avukatımız, destek ekibimiz ve 120'ye yakın danışman arkadaşımızla biz büyük bir aileyiz. REMAX Caddeli olmak bir ayrıcalıktır.
REMAX Caddeli olmak bir ayrıcalıktır.